Civan, iyi misin? Nasıl oldun? Var mı bir ağrın?
Ela?
Ela dedi ya. Yani çocuk bilmiyor Leyla kim.
Civan'ın öğrendiği gerçek, ailesinin yıllardır sakladığı sırların fitilini ateşler. Yıldız ailesinde sular durulmazken, Leyla her şeyin merkezine yerleşir. Aldığı kararın geri dönüşü yoktur. Kalbi ile vicdanı arasında sıkışan Leyla, kendini hiç beklemediği bir savaşın ortasında bulur.
E ne olacak şimdi? Bundan sonra hatırlamayacak mı seni?
Hatırlayacak. Hatırlayacak, niye hatırlamasın?
Ya hatırlamazsa?
Anne ben ne yapacağım şimdi?
İçinden ne geliyorsa onu yap.
Sevgilim neredesin?
Nur, Civan'a donör olma süreci başlarken hem fiziksel hem duygusal olarak zor bir sınavdan geçer. Mali ise Nur'u korumak için kendi geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalır. Neco'nun beklenmedik bir şekilde yeniden ortaya çıkması, tüm planları altüst ederken Nur'un güvenliğini tehdit edecek yeni gelişmeleri de beraberinde getirir. Yıldız ailesi, parçalanmanın eşiğindeyken eski düşmanlar da yeniden ortaya çıkar. Herkesin kendi yolunu çizmek zorunda olduğu bu bölümde, aşkın, sadakatin ve ihanetten doğan kırılmanın ağır bedelleri ödenecek.